Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün birlikte boya setleriyle birlikte resimler çizeceğiz arkadaşlar. Ee, <laughs> Nişasta buraları böyle gösteriyor. Biz boyaları şöyle öne şu tarafa koyalım, olur mu Nişa? Önümüzde dursun. Ee, bu arada bunu ben yeni aldım. Arkadaşlarımla buluşuyorum blogda görmüşsünüzdür tamamını izlediyseniz arkadaşlar. Burada böyle bantlarımız var. Nişa bakar güler misin birazcık? Böyle bantlarımız var. Renkli şöyle şekerli makbuzlarımız var. Şöyle. Kurbağa sen vermiştin ya bana. Ondan arkadaşlar Nişa. Arkadaşlar şu boya setlerimizi böyle koyuyoruz. Şöyle koyalım. Bu arada bu oyuncağımı görmediyseniz arkadaşlar ee, çok güzel bir oyuncak. Arkadaşlar Nişa. Yapma. Şimdi Nişa ne çiziyorsun? Şu zaten Dubai'den geldi. Bunu biliyorsunuzdur net. Şimdi şöyle yapalım. Nişacığım sen ne çiziyorsun?
Ablamı.
Ya canım. Ben arkadaşlar şöyle bir şey çizdim. Yani Nişa ben paket yaparken böyle bir şey çiziyordum. Ama ee, şimdi çok tatlı bir şeyler yapacağım. Herkesin böyle ayrı bir kombin falan olacak. O yüzden ee, hangi bandı kullanayım bilemedim ama şunu bir saniye. Bundan var bayağı. İşte bu da senin makasın olsun, tamam mı? Bu senin, bu benim. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Nişa bir şey söyleyeceğim. Sen bugün ne yedin okulda? Arkadaşlar söyle bakalım. Ne?
Bilmiyorum da.
Ne?
Adını bilmiyorum.
Nasıl bir şeydi? Onu çiz bakalım.
Kar şeklinde.
Karacık tost mu?
Hayır.
Hmm.
Çayla birlikte. Bir de reçel.
Ha, pişi mi? Keçeye mi?
Evet.
Hamurdu. Anneannem yapıyor mu?
Evet.
Aa, yedin mi hepsini peki?
Evet.
Bize de bugün altı tane çiğ köfte vardı. Dürüm yapıp yedik arkadaşlar. <gasps> Bant bitiyor.
Abla ben sana alalım.
Ya, teşekkürler. Kalan kısımlar oldu.
Mutlu olduk mu?
Kalan kısımları da bari çizerek tamamlayayım, değil mi Nişa? Değil mi?
Evet.
Bir de bize bugün ezogelin çorba vardı. Çorba çok güzeldi. Çok güzel. Bir de pilav ayrı vardı vallahi. Yedik böyle. Çok güzeldi. Ben artık ayranı sevmiyorum ya. Siz seviyor musunuz? Aslında herkes seviyor da. Ben ayranı.
Ama ben seviyorum.
Nişa ayrancı arkadaşlar. Nişa ayrana bayılıyor.
Hepsini ağzını dikerim.
Hepsini ağzına diker arkadaşlar. Şöyle tam gösteremiyorum ama. Ha şöyle bayağı görüyorsunuz. Benim şöyle bir şeyler oluyor. Ee, ben bu arada çene yapmaktan...
Bak ablasının yatağını yaptım.
Ya çok tatlı arkadaşlar, bakar mısınız yatağıma? Bu arada Nişa Alya yazabiliyor değil mi Nişa?
Evet.
Yazabiliyor. Şimdi ee, bir tane... Bu sensin tamam mı? Bu senin büyümüş halin. Ben de kendimi çizdim.
Ayaklarım büyüdü hatta.
Ayakların mı büyüdü? Kaç numara giyiyorsun? Bilmiyorsun değil mi?
On altı.
on altı numara. Oha, gerçekten mi? Nişa on altı çok küçük değil mi?
On beş.
Nişa sen yirmi beş yirmi altı giyiyorsun. Sanırım, bilmem. Şimdi kendi...
Bana şunu çizer misin?
Bunu mu? Bunu mu?
Bu bu.
Bunu.
Ama şuraya.
Sen boyayacaksın değil mi?
Kahverengi.
Kahverengi şu.
Aynısını yapacağım.
Benim ismim yalnız bu Nişa pembe. A S M R, A S M R. Arkadaşlar bu arada bu ışık çok yakışmadı. Ben çok yakıştı.
Hadi nerede pembe? Pembe.
Pembe, ben şu iki pembeyi kullandım.
Ama
Tamam. Ben de birazdan arkadaşlar hmm, he, ödev yapacağım. Bu arada arkadaşlar yazılar başlıyor. otuz Ekim'de Türkçe ve kültür. Sonra ertesi gün müzik ve e, matematik var arkadaşlar. Müziği hemen söylüyorum. Güneş olup da doğarız.
Gelebilir miyim?
Umutlarla yaşarız biz.
ablamı çizdim ben.
Teşekkür ederim. O mu? Anne ben nasıl çizmişim?
Allah'ım göz. Oo çok güzel. Çok güzel ikinizinki de tebrik ederim.
Omuzumuza karesi.
Alya.
Güzel mi?
Çok güzel teyzem seninki de.
Ben normalde herkes sarı saç çizerdim. Ama artık böyle kahverengi çiziyorum.
Çamaşır atacağım şuradan mı?
Nişa hadi çiz bir şeyler sandım. Bir yumurta kafa çizdim. Güne bak bu kadar tatlı olmayacak bence. Bu arada Nişa yirmi dokuz Ekim var ve sen hala boyama yapmadın mı? Hemen boyama yap o zaman. Fikri hür, vicdanı hür çocuklarız. Uygarlık ormanın.
İnşallah öğret şarkıyı. Anne ben fiş takmak zorundayım ama.
Aa, hayır.
Mecburen.
Ya ama.
Abicim onu kapatın ya. Tamam normal ışıkta yapın.
Ama anne gözüküyor muyuz biz ya? Şaka mısın?
Gözüküyor. Her gözüküyorsunuz ya.
Çok karanlık oldu.
Görüyorum ikinizi de. Hayır sen alışmışsın da ona öyle. Işık artacak hali birazdan.
Sen ışık yok arkadaşlar birazcık. Neyse çizelim. Lim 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 di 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 buraya buraya. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, oldu, oldu. Dın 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 dın. Buraya topluyoruz. Üç, iki, bir.